Normalde anlatan biri olarak ürün sonuçları benim sunmam gerekirdi. Özellikle sunmadım. Çünkü benim öyle bir ürün sonucum oldu ki benim için bir mucize ve bir milat. Bunu herkesle paylaşmak istiyorum. O kadar çok oldu ki ama bu artık eşimle ilgili gerçekten çok güzel bir mucize sonuç aldım. Hani eşimle nasıl tanıştım falan değil. <laughs> Eşimle yeniden güzel bir yaşamın adımını attığım gün bir gün önceydi. 23 Aralık bu sene. Bu arada eşim de hiç kullanmıyor. Sana yakışıyor mu diyor, sen fizyoterapistsin diyor, şöylesin diyor, böylesin diyor, taktırmıyor, direniyorum. Ondan sonra ben biraz biraz takmaya başladım. Bir gün çok ağrım var dedi, baş ağrım var dedi. Kickboksa gidiyor. Kickbokstan döndü. Dedim travma mı aldı acaba? Hayır değil. O gün bütün gün ağrıdı başı. Ve o taktırmayan eşim o gün öksürüyordu biraz. Boğazına taktırdı. Hadi yarım takayım, yarım takayım. Burası boş kaldı dedi. Buraya da takayım. Öksürüyorum dedi. İnanın ki taktırmaz yani. Göğsüne de taktım. Bir gün önce bir tane de sırtına takmışım, unuttum. Night Gentleman ürünümüz de bizim ağrı için çok güzel. Onu da kasığına taktım ve 1,5 yıldır bir tane ilk defa o gün taktım. Gece geldi, sarhoş gibi konuşuyor. Gece çalışıyor çünkü home office evde. Ben önce anlamadım uyku sersemi. Dalga geçiyor zannettim. Sonra uyudu kaldı. Ben de yattım. Sabah kalkmıyor. 12, 1, 2, 3'te artık kaldırmaya gittim. Eşim sarhoş gibi konuşuyor. Ağzı kaymış, gözü kaymış. Ben hemen tamam dedim, yüz felci geçiriyor. Biliyorum. Kaldırdım, getirdim masaya. Kahvaltı yapacak. Değişik konuşuyor hala. Dalga geçme diyorum. Yani bu kadar da abartma. Elini kaldıramamaya başladı. Elindeki yumurtayı ekmeği döktü. Eyvah dedim. İnme biliyoruz ya, felç geçiriyor. Kalk hemen dedim. Kaldırdım, yürüteceğim. Ayağını çekememeye başladı. Sol tarafta muhtemelen beyinde bir pıhtı oluştu. Ve ben o gece onları taktığım için onu birçok doktorla görüştüm. MR'ını çektirdim, tomografisini çektirdim. O gün hemen acile götürdüm. 3'te kalktı, 4'te biz Ege'deydik bu arada. Saat 10'da biz Ege'den çıktığımızda hiçbir sekelimiz yoktu. Felce dair ki ben bunu 22 yıldır yapıyorum. Sayısız felç hastası gördüm ve çalıştım. Bazen aylarca, bazen yıllarca. Şu an 15 yıldır aldığım bir felçli hastam var. Hiçbir sekel kalmaması o gün mucize miydi? Mucize değildi. O gün kullandığımız ürünler kan sulan dedim ya hani kan dolaşımını düzenliyor. Kan sulandırıcı etki yarattı.
Ve hemen doktor arkadaşım aradı, dedi ki aspirin ver Sibel dedi. Evde aspirin yok, evde ilaç yok zaten. Karşı komşuya gidiyorum, hemşire evinde yok. Yan komşuya gidiyorum, aspirin yok. Ve sonra o yoğun bir şekilde kullandığımız, hani ben size yoğun yoğun kullanın demiyorum ama benim hayatımdaki en büyük mucizeydi. Onu da çıkardığımda hiçbir güçsüzlük yoktu. En hafif geçiren transiskemik atak geçirir. Birkaç ay sürer. 3-5 ay güçsüzlük olur, yürümede zorluk olur. Ertesi gün hiçbir şey yoktu. Ve ben bir kere daha ürünlerin gücünü anlamış oldum. Bunu paylaşıyorum. Niye? Üçer beşer takın diye değil. Düzenli olarak lütfen hep takın. Kan dolaşımınız hep düzgün olsun diye.
Bu inmeyi çok fazla duymaya başladık son zamanlarda.
Tabii inme, yani beyin kanaması ve kalp krizi zaten çok duymaya başladık.
Hı hı. Evet.
O zaman anladım ki zaten hastalıkları iyileştirmek için değiliz biz. Olmamak için çok kıymetli ürünler. Çok teşekkür ediyorum.